Günay Bey, 28 Ekim 2022 tarihindeki Söz Sizde köşesinde, Demir, Bakır Kablo ve Mazgal Hırsızları Üzerine Vatandaş Önerisi başlığıyla bir okur yazısı paylaşmıştınız. 2 Kasım 2022 tarihinde Olay Gazetesi internet sayfasında da bu konuyla ilgili, Bursa'da Hurdacılara Çalıntı Mazgal Denetimi başlıklı haberde Osmangazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekiplerinin, polis ve maliye ekipleri ile birlikte ilçedeki hurdacıları denetlediği ve çalıntı mal alınmaması konusunda uyarıldığı haberini okudum. Bu güzel haber üzerine Bursa'daki diğer belediyelerin de konuya duyarlılık göstererek denetim ve uyarılarını yapmalarını ümit ediyorum. Bu vesile ile vatandaşın sesi olduğunuz için öncelikle size ve vatandaşın taleplerine duyarlılık gösterip gerekli denetimleri yapan Osmangazi Belediyesi'ne, emniyet birimlerimize ve maliye ekiplerimize teşekkür ediyorum. Saygılarımla. E. Hayri Peker. Kablo hırsızlığı mahalleliyi bıktırdı, internetsiz kaldılar. Yıldırım ilçesi Arabayatağı Mahallesi Güneşli Sokak'tan geçen internet, telefon kabloları hırsızlar tarafından kesilmiş ve çalınmıştır. Hırsızlığın bu kadarına da pes demek lazım artık. Daha 8 ila 9 ay önce internet, telefon kablolarımız yine hırsızlar tarafından çalınarak, iletişim bağlantımız kesilmişti. Bölgede eğitim gören öğrenciler internet kullanamamakta, semt sakinleri mağdur durumdadır. İlgililerden ve Türk Telekom yetkililerinden ricamız, son zamanlarda artan bu tür hırsızlık olaylarına karşı gerekli önlemlerin alınması ve kısa sürede sorunun giderilmesidir. Mehmet Onurhan. Dikkat! Osmangazi'de su kesintisi. Büyükşehir Belediyesi BUSKİ Genel Müdürlüğü İşletmeler 1. Bölge Dairesi Başkanlığı tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Osmangazi İlçesi Küçükbalıklı Mahallesi, 14. Cami Sokak, 4. Can Sokak, Kadı Sokak, 1. Kibar Sokak, 2. Kutlu Sokak, Kaftan Sokak, 10. Kaya Sokak, 1. Kara Sokak, 388. Sokak ve civarında 3 Kasım 2022 ila 20 Kasım 2022 tarihleri arasında 9-16.00 saatleri arasında zaman zaman su kesintisi yapılacaktır. Büyükşehir Belediyesi BUSKİ Genel Müdürlüğü Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Osmangazi İlçesi, Geçit Mahallesi, Sanayi Caddesi, Mudanya Yolu üzeri ve civarında 4 Kasım 2022 4 Aralık 2022 tarihleri arasında, 9-18.00 saatleri arasında zaman zaman su kesintisi yapılacaktır. Tedbirli olunması rica olunur. Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı.